Şampiyonluk parolasıyla yoluna devam eden Fenerbahçe, transferde gaza bastı. Hem Süper Lig hem de UEFA Avrupa Ligi'ni düşünen Sarı Lacivertlilerde İtalyan teknik adam Domenico Tedesco, yönetime sunduğu raporda savunmaya takviye istiyor. Fenerbahçe, orta sahaya dinamizm katacak ve takımı ileri taşıyacak bir oyuncu almak için uzun süredir çalışıyor. Gündeme birçok yıldız geldi, görüşmeler yapıldı ama henüz son karar verilmedi. Sarı lacivertlilerin bu bölge için radarına aldığı son isim Matteo Guendouzi oldu. İtalyan basını, 26 yaşındaki futbolcu için Lazio'ya 25 artı 2 milyon euroluk bir teklif sunulduğunu ileri sürdü. Mavi Beyazlılardan bu iddialara yanıt, en yetkili ağızlardan biri tarafından verildi. Oyuncuyu da dinleriz, sportif direktör Angelo Fabiani, Guendouzi için hiçbir takımdan resmi teklif almadıklarını ve şimdilik bir ayrılığın söz konusu olmadığını dile getirdi. Ancak Fabiani, transfere kapıyı da kapatmadı, bu durum, Lazio'nun olası teklifleri değerlendirmeyeceği anlamına gelmez. Oyuncunun kendisinin ne istediğini de dinleyip karar veririz. Ekonomik sorunlar var. Lazio, ekonomik sorunları nedeniyle geçtiğimiz yaz transfer yasağı almıştı. İtalyan ekibi sadece bir önceki sezondan zorunlu satın alma opsiyonuyla kiraladığı futbolcuları kadrosuna katabildi. Mavi Beyazlılar, yaz döneminde Tchaouna ve Casale'nin satışından yaklaşık 22 milyon euro gelir elde etti. Lazio, golcüsü Castellanos 31 milyon euroya West Ham'a göndermeye hazırlanıyor. Guendouzi'nin satılma ihtimali de yüksek görünüyor. Napoli maçında 11'deydi Lazio, Serie A'da dün Napoli'yi konuk etti. Matteo Guendouzi, zorlu karşılaşmaya ilk 11'de başladı. Ev sahibi ekip, kötü bir oyunla taraftarı önünde 2-0'lık skorla mağlup oldu. Fransız orta saha oyuncusu, 90 dakika sahada kaldı. İtalyan medyasına göre Guendouzi, bu karşılaşmada son kez Lazio forması giymiş olabilir.